Dinlerin tarihsel evrimi, insanlık tarihinin en ilginç ve karmaşık yönlerinden biridir. İlk çağlarda, insanlar doğayı anlamak ve güçlerden korunmak için çeşitli ruhlara tapmaya başladılar. Zamanla, bu inançlar organize dinlere dönüştü. Antik Mısır'daki çok tanrılı inançlar, Yunan mitolojisi ve Hindistan'daki Hinduizm gibi sistemler, insanlara yaşamın anlamını ve evrenin sırlarını açıklamaya çalıştı. Sonra, tek tanrılı dinler ortaya çıktı. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam, bu evrimin en belirgin örnekleridir. Her biri, insanlık tarihine derin etkiler bıraktı ve kültürel kimlikleri şekillendirdi. Dinler, sadece inanç sistemleri değil, aynı zamanda toplumsal normları, sanatları ve felsefeleri de etkileyen dinamik yapılar haline geldi. Bugün, dünya genelinde binlerce din ve inanç sistemi var.